Evet sevgili gençler, hıp hızlı tekrarlarımızda 6. üniteyle yolumuza devam ediyoruz. Rehberlik özel eğitim 6. ünite. Hıp hızlı tekrarda konu başlığımızın adı örgüt yapısı, örgüt ve personel konusu. Biz bunu yorumlarken en son yayımlanan yönetmeliğe göre yorumlayacağız. Dolayısıyla hızlı tekrarlarımızda en güncel yönetmeliği sizlere bildiriyorum arkadaşlar. Hıp hızlı tekrarlarımız sadece YouTube kanalımızda, unutmayınız. Orada kalıcı olarak izleyebilirsiniz. Hemen döndük. Sevgili gençler, Milli Eğitim Bakanlığı örgüt yapısının başında tabii ki neresi var? Milli Eğitim Bakanlığı var. Ama Milli Eğitim Bakanlığı bunu merkezi yönetimden yapamayacağı için bizim öncelikle il ve ilçe düzeyinde bir örgüt yapısı kurmamız lazım. İl ve ilçe düzeyinde. Yine il ve ilçe düzeyinin dışında bizim nasıl bir örgüt yapısı kurmamız lazım? Okul düzeyinde bir örgüt yapısı kurmamız lazım. Peki bana bir soruda il ve ilçe düzeyindeki örgüt yapısının başında kim vardır derse İl Milli Eğitim Müdürü vardır. O yoksa vekaleti kim yapar derse İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı yapar. Peki İl Milli Eğitim Müdür ve Müdür Yardımcısının dışında biz il düzeyinde rehberlik ile ilgili kararlar alırken nereden faydalanıyoruz gençler? İki tane yapı aklımıza gelecek. Bunlardan bir tanesi İl PDR Hizmetleri Danışma Komisyonu, bir de Rehberlik Araştırma Merkezi karşımıza gelecek. İl PDR Hizmetleri Danışma Komisyonu ne yapar? İl ve ilçeler düzeyinde rehberlik hizmetlerinin eş güdümünü sağlar. Hocam yılda kaç defa toplanır? Yılda en az 2 defa toplanır. Ne zaman toplanır? Eylül ayında toplanır, Haziran ayında toplanır. Ne yapar? Eylül'de planlar, Haziran'da değerlendirir gençler. Eylül'de planlar, Haziran'da değerlendirir. Kimin başkanlığında toplanır? İl Milli Eğitim Müdürü. Yoksa vekaleti kim yapar? Yardımcısı. Başka kimler vardır? İlçe Milli Eğitim Müdürleri vardır. Başka kimler vardır? RAM müdürleri vardır. Başka? RAM'ın psikolojik danışma biriminin müdürleri vardır. RAM'ın psikolojik danışma biriminin müdürleri vardır. Ve örgün ve sürekli eğitim merkezlerinden, örgün ve sürekli eğitim merkezlerinden her öğretim türünden, bak her öğretim türünden en az bir okul müdürü, ve psikolojik danışman katılır. Bunlar ne yapar? İl düzeyinde eşgüdümü sağlar gençler. Peki RAM'ın içinde ne var? RAM'ın bir müdürü var. Bir müdür yardımcısı var. RAM kendi içinde iki birimden oluşuyor gençler. İki birimden. Ne bunlar? PDR bölümü ve özel eğitim bölümü olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Ve dikkat et, her bölümün, yani RAM'ın PDR bölümünün ve özel eğitim bölümünün müdür ve müdür yardımcısıyla özel eğitim bölümünün müdür ve müdür yardımcısı başka. Bunlar ne yapıyor? PDR bölümü okullarda sürdürülen rehberlik faaliyetlerinin eşgüdümünü denetler, kontrol eder. Özel eğitim birimi de özel gereksinimli çocukların belirlenmesi, tanılanması, yönlendirilmesi ve bunların aile eğitimiyle ilgili kararların alınmasını sağlar. Dolayısıyla PDR bölümü okullarla ilgili süreçleri kontrol ederken özel eğitim birimi özel eğitim gerektiren çocukların belirlenmesi, tanılanması, yönlendirilmesi ilgili faaliyetleri ne yapar? Devam ettirir diyeceğiz. Peki geldik okula. Okulda kim var? Okulun başında okulun idari amiri, müdür ve müdür yardımcısı var. Okul müdürüne ve müdür yardımcısına bağlı olmak suretiyle okulda uzman diye tanımladığımız kim var? Psikolojik danışman. Kim var? Koordinatör psikolojik danışman. Ne var? Bak, okul PDR yürütme komisyonu var. Ne var? Sınıf öğretmenleri var ve ne var? Branş öğretmenleri var. Şimdi bir okulda rehberlik faaliyetlerinin yürütülmesini sağlayan en yetkili kişi kim? Müdür. Tamam. Okulda rehberlik faaliyetlerini, psikolojik danışma faaliyetlerini yürüten kişi kim? Psikolojik danışman olarak geçiyor. Formasyona uygunsa psikolojik danışmayı kim yapıyor? Psikolojik danışman yapıyor. Peki bir okulda koordinatör psikolojik danışman olabilmesi için ön şart birden fazla psikolojik danışman olmalı. Eğer okulda birden fazla psikolojik danışman varsa bunlardan biri koordinatör psikolojik danışman olarak atanır. Kim atar? Okul müdürü atar koordinatör psikolojik danışmanı. Koordinatör psikolojik danışman ne yapar?
Okul yönetimiyle rehberlik birimi arasındaki ilişkileri sağlar. Okulda toplanması zorunlu olan bir komisyon var. Okul PDR Hizmetleri Yürütme Komisyonu. Bu komisyon yılda en az 3 defa toplanır. Ne zaman toplanır? Eylül, Şubat ve Haziran aylarında toplanır. Ne yapar? Eylül ve Şubat'ta planlar, Haziran'da ise değerlendirir. Eylül ve Şubat'ta planlar, Haziran'da değerlendirir. Kimin başkanlığında toplanır? Okul müdürü. Kim vardır? Müdür yardımcısı. Daimi üyesi kimdir? Psikolojik danışman. Her sınıf seviyesinden sınıf rehber öğretmenleri. Okul aile birliğinden bir temsilci. Okul disiplin kurulundan bir temsilci. Bak, ilkokulda disiplin kurulu olmadığı için ilkokulda disiplin kurulu demeyiz. İlkokulda ÖDDK temsilcisi deriz. Ama disiplin kurulu ortaokul ve lisede vardır. Ama ilkokulda disiplin kurulu olmadığı için ne temsilcisi vardır? ÖDDK temsilcisi direkt olarak yer alır diye bir ifademiz olacak. Yeni yönetmelikle birlikte artık öğrenci temsilcisi komisyonda yer almak zorunda değil gençler. En son 2021'de ÖSYM bunu bize soru olarak getirdi diyeceğiz. Sınıf rehber öğretmeni ne yapar? Sınıf düzeyinde rehberlik faaliyetlerinin hazırlanmasını sağlar. Tamam. Sınıf rehber öğretmeni kim atar derse okul müdürü atar, okul müdürü belirler. Unutma, okulun rehberlik programını, bir okulun rehberlik programını psikolojik danışman hazırlar. Ama sınıfın rehberlik programını kim hazırlar? Sınıf rehber öğretmeni hazırlar diye bir ifademiz olacak. Ve branş öğretmenleri, hocam bir görevleri var mı? Yes. Nedir branş öğretmenlerinin görevleri? Branş öğretmeni adı üstünde branşından sorumlu. Yani öğrencilerinin kendi derslerine ilişkin olumlu tutum geliştirmesini sağlayacaklar gençler. Unutma. Ve 14 Ağustos 2020 yönetmeliğiyle birlikte artık okul psikolojik danışmanlarına not almayı unutma, nöbet tutma, sınav gözetmenliği yapma, kayıt kabul gözetmenliği ya da kayıt kabul görevleri verme, derse girme gibi görevler verilemez gençler, verilemez. Bu arkadaşlar merkezi sınavlarda görev alabilirler. Merkezi sınavlarda görev alabilirler. And bu arkadaşlarımız özellikle tercih dönemi diye dönemlenen, yani YKS ve LGS'nin tercih dönemlerinde okul müdürünün onayıyla okulda bulunabilirler. Alın size hıphızlı tekrar, 6. ünitemizin hıphızlı tekrarını bitirdik. Hadi bakalım, top sizde.